Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika, pratik, gösterişli, bir o kadar da lezzetli Snickers pastamın tarifini paylaşacağım. Muhakkak sizler de denemelisiniz diyorum. Bu tarif kesinlikle kaçmaz. Yumuşak kek dolgusuyla, üstündeki karameliyle harika bir lezzet şöleni yapıyoruz. Öncelikle tuzsuz fıstıklarımı kabuklarından rahat ayırabilmek için bir kaba alarak üzerine kaynamış suyumu ilave ediyorum. on dakika bu şekilde bekletiyorum. Daha sonra kabuk kendiliğinden soyulacaktır. Bu kabuklarını daha kolay soymamızı sağlayacaktır. Bu şekilde deneyebilirsiniz. Daha sonra teflon bir tavaya alarak on on beş dakika kadar kısık ateşte kavuruyoruz. Bu şekilde kullanırsak çiğimsi bir tat gelir. Ağızda güzel bir tat bırakmaz. O yüzden muhakkak kavurmanıza fayda var. Ben kavurmayı unuttum. Size bu videoda söylemek istedim şahsen. Kekim için ise yumurtalarımı, şekerimi ve vanilyalarımı bir kabıma alıyorum. beş dakika kadar çırpıyorum. Daha sonra sıvı yağımı ve sütümü ilave ediyorum. Tekrar birkaç tur karıştırıyorum. Daha sonra kabartma tozumu ve unumu da ekleyerek homojen hale gelene kadar güzelce çırpıyorum. Yağlanmış kek kalıbıma güzelce döküyorum. Bir iki tezgah vurarak havasını alarak önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık otuz ila otuz beş dakika arası kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Beyaz kısım için ise pastacı kreması kullanıyorum. Hazır. Bir bardak sütümü ilave ediyorum ve çırpıyorum. Dolabıma dinlenmesi için kaldırıyorum. Karamel sosum için ise tavama şekerimi alıyorum. Hiç ellemeden, dokunmadan ve kaşık vurmadan direkt kısık ateşte şekerimi karamel olana kadar eritiyorum. Tamamen eridiğinden emin olduktan sonra tereyağımı ve kremamı ilave ediyorum. Bu arada malzemeler kısmı net olarak bu videonun altında yer alacaktır. Dilerseniz oraya da göz atabilirsiniz. Ocağımın altını kesinlikle açmıyorum. Hala kısık ateşte ve şekerim tamamen homojen hale gelene kadar güzelce karıştırıyorum. Tamamen homojen hale geldi. Kavrulmuş olan fıstıklarımızı ekliyoruz.
Dediğim gibi ben kavurmayı unuttuğum için sizler kavurmayı unutmayın sakın. Daha bir lezzetli olacaktır. Kekim fırından çıktı ve pişti. İstediğim kıvam ve dokuda. Şu an tamamen ürünlerimin oda ısısına gelmesini sağlıyorum. Daha sonra işlem yapacağım. Tamamen kekim soğudu. Dolabımdan direkt pastacı kremamı çıkartıyorum ve her yerine gelecek şekilde spatula yardımıyla düzlüyorum. Üzerine de güzelce hazırladığım karamel sosumu döküyorum. Her yerine gelecek şekilde spatula yardımıyla düzeltiyorum. Dediğim gibi oldukça basit ve gösterişli, bir o kadar da lezzetli tarifim. Muhakkak sizler de deneyin derim, pişman olmayacaksınız. Püf noktalardan bir tanesi kesinlikle ve kesinlikle fıstıkların orta ateşte ya da kısık ateşte kavrulmasıdır. Sizi şimdi pastamla baş başa bırakıyorum. Benim videom bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer ki bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.